Değerli vatandaşlarım, Yüksek Seçim Kurulu resmi olmayan sonuçları açıkladıktan sonra yaptığım açıklamada size bir çağrıda bulunmuştum ve demiştim ki her seçim yeni bir şans sunmaz toplumlara. Ama bu sistemi eleştirmemize rağmen bu sistem bize yeniden düşünme şansı veriyor. Önümüzdeki seçim gerçekten bir seçim mi yoksa bir yol ayrımında yapılan bir referandum mu? Bu on on bir günde hepimiz bir kez daha düşünmekle sorumluyuz. Gelecek nesillere borcumuz bu. Seçim neticeleri de bu şansı bize verdi. Neden referandum biliyor musunuz? Gelecek hafta vereceğiniz oylarla sadece bir cumhurbaşkanı seçmiş olmayacaksınız. Bir ittifak partiler grubunu seçmiş olmayacaksınız. Bu oylarla aslında bir referandum mahiyetinde bazı şeylere evet, bazı şeylere hayır diyeceksiniz. En temel soru şu. Son beş yıl içinde Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde yaşadıklarınızı ve bu yaşadıklarınız üzerine oluşan statükoyu evet mi diyeceksiniz? Yoksa bu statükodan rahatsız olup yeni bir başlangıç için bu referandumda oyunuzu yeni bir başlangıç için mi kullanacaksınız? Yani bir evet hayır oylamasıyla karşı karşıyayız. İkili yol ayrımındayız dedim. Mesela bu referandumda bir kişinin yargıyı, yürütmeyi, yasamayı kontrol edip gece yarısı çıkardığı keyfi kararnamelerle ülke yönetmesini onaylıyor musunuz? Yoksa yargı, yasama ve yürütmenin kendi dengeleri içinde bir kontrol mekanizması oluşturduğu, ortak aklın devreye girdiği yeni bir başlangıç mı istiyorsunuz? Mesela yine bir kişinin istediği anda yasak getirmeyi, yasakları yaygınlaştırmayı gücüne sahip olmasını mı istiyorsunuz? Yoksa insan hak ve özgürlüklerine dayalı yeni bir başlangıç mı? Yine mesela ülkede ihale ve imar yolsuzlukları üzerinden büyük rant elde etmiş olan ve yeraltı dünyasıyla da irtibatlı faiz, imar, uyuşturucu baronlarının her gün at oynatmasını onaylıyor musunuz? Yoksa bütün bu baronlara karşı siyasi ahlak temelli yeni bir düzen mi istiyorsunuz? Mesela her gün toplumun bir kesimine giderseniz gidin, başka bir kesimine ağır argo kelimelerle ifade edilen bir siyasi kültürün devam etmesini mi istiyorsunuz? Yoksa siyasi nezaketin karşılıklı saygının egemen olduğu yeni bir siyasi kültürün inşa edilmesini mi istiyorsunuz? Mesela şekilde dini değerlerimize saygı e, sahip uyguladığını söyleyen ama özde bu dini değerlere zarar veren bir yönetim biçiminin bir zihniyetin hakim olmasını istiyorsunuz? Yoksa riyakar bir dindarlığa karşı samimi bir dindarlığı öne çıkaran yeni bir toplumsal kültür mü istiyorsunuz?
Mesela zenginin her gün daha zengin, fakirin her gün daha fakir olduğu, tefecilerin, faizcilerin rant üstüne rant kazandığı bir düzenin devamını istiyorsunuz? Yoksa gelir adaletiyle ekonomik kaynakların eşit bir şekilde dağıtıldığı yeni bir başlangıç mı istiyorsunuz? Mesela devlet kurumlarının her gün çürüdüğü, zayıfladığı ve devletimizin zaaf gösterdiği bir çöküş mü istiyorsunuz? Yoksa devlet kurumlarının her birinin yeniden ayağa kalktığı yeni bir başlangıç mı? Bugünlerde çok sık sorulan bir soruyla söyleyeyim. Mesela bir gün kırmızı bültenle aranan bir P K K liderini, teröristi ekranlara çıkaran, ertesi günde terörle mücadele ettiğini söyleyen riyakar bir siyaset mi istiyorsunuz? Yoksa demokratik hukuk devleti kuralları içinde insan hak ve özgürlüklerine saygılı ve gerçek anlamda terörle mücadele eden demokratik bir anlayış mı istiyorsunuz? Bunlar hep önümüzdeki yol ayrımları. Gençler için daha da çarpıcı bir soru. Doğrudan ya da dolaylı torpil sistemin işlediği, akraba kayırmacılığının yürüdüğü bir mülakat sistemini mi istiyorsunuz? Yoksa bütün vatan evlatlarının eşit şartlarda yarıştığı bir liyakat sistemi mi? Değerli vatandaşlarım, işte yol ayrımı burada. Mesele Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı, Cumhur İttifakı tercihlerinin çok ötesinde bir meseleyle karşı karşıyayız. Bu bir seçim değil. Net ve açık söylüyorum. Bu bir referandumdur. Eğer var olan iktidarı onaylarsanız bütün bu yanlışların, hastalıkların devam etmesini kabul ediyorsunuz demektir. Eğer yeni bir şans, topluma yeni bir şans, yeni bir başlangıç imkanı verme, sunmak istiyorsanız işte o zaman statükoya karşı değişimi savunacaksınız. Statüko mu, değişim mi? Çürüme mi, yeni bir başlangıç mı? iki bin on dokuz Mayıs'ında daha iktidar partinin içinde üyeyken yaptığım bir iftar konuşmasındaki kamuoyundaki eleştirilerimin en çok dile getirdiği ilk konuşmalardan biriydi. Şöyle demiştim iktidar partisi yetkililerine. Sizi yolsuzluklara, e, yasaklara ve yok, artan yoksulluğa karşı yardım dinlemediniz. Çürüttünüz, siyasi çürümeyle karşı karşıya, güç yozlaşmasıyla karşı karşıyasınız şu anda. Ve seslenmiştim. Ya yeni bir hal ya izmihlal. Yeni nesil için söyleyeyim, izmihlal demek çöküş demek. Evet, bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gerçek anlamda kurumsal gücün ayağa kalkması, milletimizin şeffaf bir şekilde kamu kaynaklarına ulaşabilmesi, siyasi ahlakın egemen olması, özgürlüklerin korunması, demokratik hukuk devletinin ve vicdanıyla hükmeden yargı sisteminin gelmesi için yeni bir başlangıç mümkün.
Ya Bismillah diyerek yeni bir başlangıca, yeni bir hale bürüneceğiz ya da Allah muhafaza albayrağımızı, vatanımızı, devletimizi, milletin birliğimizi, birliğini tehdit eden, kurumsal çürümeyi güç yozlaşmasıyla pekiştiren otoriter yolsuzluk düzeninin çöküşüyle karşı karşıya kalacağız. Seçim sizin ve hepimizin ama bu seçimin esas etkiledikleri ise gelecek nesiller olacak. Bir kez daha düşünün. Gelecek nesillerimiz, çocuklarımız, torunlarımız için yeni bir başlangıç şansı verecek şekilde referandumda statükoya karşı değişimin, yozlaşmaya karşı siyasi ahlakın, yasaklara karşı özgürlüğün, mülakata karşı liyakatın, devlet kurumlarının çürümesine karşı devlet kurumlarının ayağa kalkması, riyakar terörle mücadeleye karşı gerçek terörle mücadele ve bütün milli manevi değerlerin insan hak ve özgürlüklerle korunması yönünde oy kullanacağınıza eminim. Bu dileklerle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.